Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Metez yapıyoruz. Şu şekilde hamurlarımızı açtık. Yuvarlak yuvarlak kestik. Şurada da 2 adet soğanımızı kavurduk güzelce. Birazcık soteledik, yani iyice pişirmedik. Birazcık zeytinyağına. Şurada da cevizimiz var. Bir kısım 100 gram kadar cevizi böyle rondoda geçirdik. İyice ezmedik. Şöyle bunu güzelce harmanlayıp, bu Çerkezlere özel arkadaşlar, benim eşim Çerkez torunu. Biraz tuz da kattık bunun içine. Şeker değil, tuzlu olacak. Tatlı değil, tuzlu olacak. Şimdi bunu hamurlarımıza şöyle koyup o kenar içine şöyle kıvırıp kenarlarını kapatacağız. Şu işimizi bir halledelim. Güzelce bir karışımı yapalım. Arkadaşlar metezimizi bitirdik, pişirdik. Bunun adı metez. Buna metez deniliyor. Bu şekilde patatesli mantı falan da yapıyoruz ama onun içinde patates oluyor. Bunun içinde soğanla ceviz var. Bunu metez diyorlar. Çerkezler bunu metez diyor. Şimdi biraz yağ gezdirelim üstüne. Bunu isterseniz soğuk da tüketilebiliyor bu. Sıcak da isteğinize göre yoğurt, sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Sade de tüketebilirsiniz. Arzunuza kalmış. Üstüne acı biber de ekebilirsiniz. Şöyle biraz yağını gezdirelim bolca. Tereyağı. Bunu yapın hemen istediğiniz zaman, çabucak da oluyor büyük olduğu için. Mantı gibi küçük değil. Bu şekilde. Deneyin arkadaşlar. Metez, Çerkez mantısı denilebilir, metez denilebilir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekleriz. Hayırlı günler.